Evet arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hemencik kayıt B'ye tekrardan girelim. Arkadaşlar şarjım az olduğu için şarjda çekiyorum videoyu. Hemencik burada ya tekrardan şu hemencik kelimesini kullandım. Şunları yapmayı unuttuk. Açtım hepsini, tamam. Artık hasar da görmeyeceğiz. En son Bitum Çölü'nde kaldığımız için sıra koca eve gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da kovanı bitiririz. Kovanı bitirmek çok zor olduğu için hemen başlamak zorundayız. Hadi. Koca ev ayrı bir zor. Yani nasıl diyeyim? Kovan ayrı bir zor arkadaşlar. Yani ben kovanı çok az yapabiliyorum yani. O kadar da çok oynamıyorum ben bu oyunu. Oyunda arkadaşlar kasıyor ama kusura bakmayın. Çünkü hem mikrofon hem mobizen hem de şarjda olduğu için bir de oyun oynuyoruz. Tablet delirecek. Neden yukarıya çıkamıyorum? Ya ben neden buradan yukarıya çıkmaya çalışıyorum? Saldırabiliyor musun bana? Gel. Gel. Saldır. Saldır. Tamam, saldırmıyorsun. Çok iyi. Çıkalım hemen. Saldırabiliyor mu? Tamam. Hızlıca yapmak istiyorum. Çünkü zaten daha çok ay kurtaracağız. En güzel ben şey olarak şuradayım ya. Hayır. Az önceki lafımı geri alıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Çok kötüyüm. Dur. Galiba ben bunu ben bunu kurtarıp geliyorum. Arkadaşlar evet. Kurtarıp gelmeyeceğim. Şaka yaptım. Burayı sizlerin de görmesini istiyorum. Çünkü siz de eğlenmenizi istiyorum. Hadi ya. Yes. Tamam dur. Yes. Yes be. Tam yaptık.
Maya'yı kurtardık. Şimdi gideceğim buzdolabındakini kurtaracağım. Buzdolabı daha da zor. Çünkü en yukarıya çıkıyoruz buzdolabında. Buzdolabının içinde kalsam sonra da seviyeyi tekrardan başlamak zorunda kalacağım. En iyisi yapmayacağım. Ama aslında kalırım diyecektim. Ya arkadaşlar, şarj aleti hep çıkıp duruyor ya. Ekranda sizde şarj görülüyor mu bilmiyorum ama bende 6 yazıyor. Şarjım bayağı biraz. Şarjım size video çekerken 15'ti geçen. Eğer bunun önceki bölümünü izlemediyseniz izleyin. Part 2'si bu, part 3'ü, part 4'ü, part 5'i gelecek. O zamanlarda saklambaç ve ona benzer. Burada ısıtabiliyor muyuz la? Aa, burada da ısıtabiliyormuşuz. Ben neden fırına gidiyorum ki o zaman? Tamam. Başka neredeydi? Yukarıda bir tane var. Alt kat bitti mi? Galiba evet. Alt kat galiba bitti. Bir tane var, o da sıçan kendinde ama. Sıçan kentine sonradan geleceğiz. Boss'a gitmeden önce. Hemen. Arkadaşlar bu arada hemencik dedim mi yorumlara yazın. Hemencik dediysem bir de o hemencik kelimesini kullanmayacağım. Acaba buradan çok daha şuraya kadar gider miyim? Deneyeceğim. Ya şarj işareti çıkma. Şarj işareti çıkma. Ya arkadaşlar şarj işareti çıktı. Onun yüzünden düştüm. Kaybettim de değil. Olsun, yine de kurtardık. Eğer siz de zon kaçıyorsa arkadaşlar çok özür dilerim. Daha tuvaletteki de var. Beni bekle tren. Tren. Tren, hayır hayır hayır. Yes. Yes, ay. Şansım bayağı yüksek. Yani az önce benim şansımı gördünüz arkadaşlar. Şansımı isterim yoksa zıplarım. Şansımı isterim. Like attın mı? At. Yoksa videonun devamı gelmez. Tamam mı? At, abone de ol. Abone de önemli. Hepsini yap işte. Bildirimleri de aç. En hızlı sen haberdar olursun videolardan.
Claptrap'ı da kurtardık. İsmi nasıl bir şeyse artık. Gel buraya. Üstünde zıplayacağım. Gel lan buraya. Döveceğim lan sizi. Bir de hiçbirisini öldüremiyormuşum. Tamam, birisini öldürdük. İkinci de gel. Gelsin ikinci. Hep şuralarda geziyor. Hadi hadi hadi. Benden korkuyorum bu. Tamam, bunu da kestim. Kestim derken kasap bıçağıyla kesmedim. O kadar da değil. Arkadaşlar klozetten ve banyodan girmeyeceğiz. Çünkü girişler o taraftan değil. Girişler abi musluktan. Vallahi ben hep ilk klozetten falan giriyordum. Evet, bakın girdiğim için böyle oldu. Size gördüğüm şarj kablom çıktı ve arkadaşlar ama kadar gideyim ya. Evet, hem benim tablet de kasıyor. Görüşürüz. Geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim ama bakın arkadaşlar, musluktan gideceksiniz çünkü şu bebeğin yanında olacaksınız ve bunu açabileceksiniz. Ben ilk deniyordum, bunu açıyordum, bu açıldığında kapatıyordum, koşuyordum, olmuyordu arkadaşlar. Ama bunu tabii ki de denemeyeceğim. Neden denemeyeceğim? Çünkü olmaz. Arkadaşlar ben size video çekerken video dışında neredeyse hep YouTube bakıyorum. Ya da geliyor size video çekiyorum. Roblox falan oynuyorum. Yani öyle. Ben galiba şuradaki anahtarı da alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, suları giderdim. Geçenki videoda durduramıyordum ve sesim birazcık hasta olduğumu söyledim. Aslında hasta değildim ben. Yani şeydi, boğazım kurumuş. Gittim birazcık su içtim videodan sonra. Şu an hala boğazım kuru. Su içtim. Sonra tekrardan kuruyor boğazımız. O yüzden arkadaşlar su içmek çok önemli. İçmeyi unutmayın. İçmezseniz de ben bilmiyorum ne olacak. Gidin doktora sorun.
Fare çekil. Kaptulus geldi. Çekilin. Çekilin yoldan. Hadi hadi gir. Şu an kaç ayı kurtardık? 5 tam. Sadece şu kaldı. Paralı kaldı. Bir de boss kaldı. Evet. Boss'u hiç sevmesem de yapmak zorundayım arkadaşlar. Neden yapıyoruz? Ben hiç sevmiyorum. Şu sıçan boss'u, deneme konunu 1706. Artık oynaya oynaya ezberledim ismini. Buradan yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Çünkü valla bizi kapıyı götürünce tekrardan buraya çıkmak zorunda kalacağız. O yüzden ilk burayı açacağım. İnşallah buradan giderken aşağı düşmem. Hadi hadi. Tamam, açtım. Şimdi de gideceğim. Gazoz kapağını alacağım. Gazoz kapağı. Ona götüreceğim. Sonra direkten aşağı atlayacağım. Peşimde ya gazoz kapağını bıraktım sizin yüzünüzden. Tam tekerlek gibi geliyor maşallah. Hiç de dengesini tekerlek. O kadar bize parkur yapmışlar. Bir düşünmediniz mi parkuru neden yaptınız? Bu çocuk az önce ne oldu? Az önce ben yere düşecektim. Gazoz kapağına bastım. Bir anda uçtum. Bakın böyle. Şu an çıkamıyorum ama az önce çıktım. Az önce çıktım, buraya geldim. Ver anahtarı abi. Neden sen de bizim kardeşimize uyuyorsun be? Tamam, Junior'u da kurtardık. Gidiyorum, inşallah hala fareler orada değildir. Ya dediğim doğaya bak, hala fare orada. İndim aşağı. Arkadaşlar benim en sevmediğim boss bu. Vallahi arkadaşlar benim en sevmediğim boss bu. Deneme konunu 1706. Hiç sevmiyorum. Yani baksanıza. İğne vurulmuş ve hiçbir şey olmamış gibi. Vallahi benim umurumda değil. Aa, ne oluyor ya? Az önce siz de gördünüz mü? Oyun kastı.